Cumhurbaşkanı da şöyle bir şey açıkladı. Kamunun parasını yandaşlara aktaranlara hesap soracağız dedi.
O zaman zamanındaki hesapları verseydi. Tıpkı Ankara'daki o Anka Park. Onun hesabını versinler, gerisi kolay zaten, hesap verilir. Hesap sormak çok kolay. Çok kolay. Hele bu devirde, bu ortamda hesap sormak çok kolay. Hesap vermek zor. Hesabını verecek olanlar zamanında fotoğraf çektikleri, çektirdikleri kişilerle önce hesaplarını versinler. Sonrası kolay. Biz kimle fotoğraf çektiriyoruz? Bizim arkamızdaki posterde kimin resmi duruyor? Hangi posterin yanına kendi fotoğrafını yerleştiren insanlar var? O fotoğrafları bir güncellesinler, baksınlar. Ondan sonra Atatürk'ün yanına konacak bir tek fotoğraf var. Türk bayrağıdır, o kadar.
Kamunun parasını yandaşlara aktaranlara hukuk önünde hesap soracağız dedi.
E, kendi kendisi zaten önce kendisine, o zaman kendi şeyinden soracak, çevresinden. E, görüyor Erdoğan, eğer bu ha, Türkiye'nin halini görmüyorsa yani bir şey diyeceğim yok.
Kamunun parasını yandaşa aktaranlara hukuk önünde hesap soracağız dedi. Nasıl değerlendiriyorsun?
<laughs> Bilmiyorum, hiç sormadı ki bugüne kadar. Sorulmadı. Ondan kim hesap soracak? Neyse, iyi günler, sağ olun.
Kamunun parasını yandaşlara aktaranlardan hukuk önünde hesap soracağız dedi.
Evet, haklı. Sorması lazım zaten. Çünkü onlar
Bunu e, Ankara'daki konserlerle ilgili olarak söyledi. Onun üstüne söyledi.
Evet, buradaki yani İstanbul'dakiler için de yani İmamoğlu için hepsine soruşturma açıldı, biliyoruz onu.
Soruşturma açıldı zaten biliyorsun.
Takip ediyoruz. İnşallah sonunu getirirler.
Vatandaş da diyor ki hani bir çifte standart var. yirmi iki yıldır neden yandaşlara aktarılan paranın hesabını sormadı?
Aslında herkese sorulmalı, evet. Yani o konuda adaletli olmak lazım. Hepsine sorulmalı.
Kamunun parasını yandaşa aktaranlardan hukuk önünde hesap soracağız.
Doğru demiştir. Doğru demiştir. Bir şey olduğu zaman para yok. Konserlerde para var. Çöpleri görüyorsun. Metrolar, merdivenleri çalışmaz. Hizmet yok. Otobüsleri dayanıyoruz yollarda. Yani Ankara bilmiyorum da İstanbul öyle. Ankara'da mutlaka öyle. Sessiz dereden kork. Var ya o Mansur Yavaş der ya, sessiz dereden kork. Bizim orada öyle bir laf var.
Vatandaş da diyor ki abi yirmi iki yıldır yandaşlara aktarılan paradan hesap sorulmadı.
Heh.
Çifte standart var diyor. Sen ne düşünüyorsun?
O konuda katılıyorum. Çünkü Erdoğan'a en büyük darbeyi kendi etrafı zarar verir. Yoksa muhalefet ona hiçbir şey yapamaz. Bizim orada bir laf var. Biz çiçili deriz şöyle solucanlara. Ne kadar uzansa yılan olmaz derler. Anladın mı? Onun için Erdoğan'a en büyük darbeyi kendi, yoksa C H P bu, bu kadar solucan yani böyle uzanmaz daha. O, o kadardır onun şeyi. Erdoğan'a en büyük darbeyi yani muhalefet veremez ona yani şey. Kendi etrafı veriyor, yiyicileri filan. Ben de Erdoğan benim kırmızı çizgimdir. Öyle.
Hesap soracağız hukuk önünde dedi.
Çok doğru söylemiş. Kim bunu yaptıysa hesap sorulsun.
Yani bu C H P yaptıysa C H P de hesap sorulur. Bakın biz şimdi toplum olarak şunu bilmemiz gerekiyor. Bizim e, kaynaklarımızı tüketen her kimse, fark etmiyor M H P, A K P, C H P, bunun hesabı sorulmalı. Ben bu top, o masraflara da ben de karşıyım normal şartlarda. Ha bunun yüz katı, bin katı mislini kendileri yaptılar işte o e, Fethullah Gülen dönemlerinde, değil mi? Yapılanlar vardı. Ondan sonra bunlar hepsi sorulsun. Ankara Büyükşehir Belediye, eski belediye başkanından sorulsun. Ya yapılsın bunlar kardeşim. Ya hazinenin parası burada gezen herkesin parası. Tayyip Erdoğan'ın, Melih Gökçek'in parası değil veyahut da İmamoğlu'nun parası değil. Yani e, bu kadar eziyet çekilir mi ya? Yani kutsal topraklar diye adlandırılan topraklar Suudi Arabistan. Hayır efendim, Türkiye kutsal topraklar. Ya kuma tapıyor millet. Burada yemyeşil bir ülkede yaşıyoruz. Harika topraklarımız var. Ee, bereketli toprakların fakir halkıyız. Ya böyle şey olur mu ya? Millet bize güler ya. Gülüyor zaten Avrupa yani. Hatta geçen gün bir yerde duydum. Ee, bir vatandaş şey işte yurt dışında e, yabancı adamlar paralarını biriktirmişler. Türkiye'deki bankalara faiz yatırmışlar. Orada kazanamayacakları parayı. Ya ben niye böyle bir şey yaşayayım ya? Ben Bilecik Söğütlüyüm bu arada. Yani öz ve öz Türk çocuğuyum. Ben yedi yüz yıllık Osmanlı geçmişimi, yüz yıllık, yüz elli yıllık Selçuklu geçmişimi de biliyorum. Hiçbir dönem bu kadar kötü bir şey yaşamadık biz. Hiçbir dönem.
Hesap soracağız hukuk önünde dedi. Nasıl değerlendiriyorsun?
<laughs> Vallahi ne diyeyim ki? Diyecek bir şey yok abi. Her şey görünen ortada. Konser tabii ki yapacak abi. Millet zaten stresli, sıkıntılı, sıkıntı içerisinde. Ne yapacak millet? Bir yere gidemiyor, bir şey harcama yapamıyor. Para yok milletin cebinde. Emekliye yok. Kendileri dolduruyorlar. Yapacak bir şey.
Peki doğru buluyor musun bu hukuk e, soruşturma açıldı biliyorsunuz İstanbul ve Ankara.
Ben o kadar harcama yaptıklarına inanmıyorum abi. Beykoz'da da yaptılar mesela. Ben Beykozluyum. Ben o kadar harcama yaptıklarına inanmıyorum. Bir sanatçının o kadar büyük para alacağına da inanmıyorum. Yani ne yapsınlar abi? Onlar da çok etkinlik yaptı buralarda. Onları da gördük. Yani normal. Böyle şeyler normal. Halkın ihtiyacı var çünkü. İhtiyacı var abi. Ah görüyorsunuz hangisinde çanta var abi. Bakın elinde ka- kaç kişi alışveriş yapmış. Kabağına dolaşıyor millet. Yapacak bir şey yok. Rica ederim. Görüşmek üzere.
Cumhurbaşkanı da şöyle bir şey söyledi. Bu Ankara Belediyesi'ndeki konserlerle ilgili olarak onun üzerine söyledi. Kamuda kim yandaşa para aktarıyorsa hesabını soracağız.
Yönünde.
Yani e, dedikleri gibi yaparlarsa güzel olur. Sonuç itibariyle tabii ki sosyal olarak hani belediyeler olarak e, konser vesaireler yapılması da bunların hani belli bir limiti olması lazım. Astronomik rakamlar e, ödenmiş. O yüzden hesabı sorulmalı tabii.
Peki yirmi iki yıldır ülkeyi yöneten bir parti var. Ee, bu zamana kadar soruldu mu yandaşa hesap, e, yandaşa para aktarılan hukuk önünde hesap verdi mi sizce? Ya da çifte standart var mı? Çünkü vatandaş çifte standart olduğunu düşünüyor. Sen düşünüyor musun?
Çifte, sta- çifte standart var tabii. Bu ne yazık ki ülkemizin e, kaderinde var. Yönetimde kim varsa yakınlarına dokunmuyor yani. Bu her zaman öyle. A içinde, B içinde, C içinde hepsi için geçerli bu.
Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı, biliyorsunuzdur.
Neyle ilgili?
Kamunun e, parasını yandaşlara aktaranlardan hukuk önünde hesap soracağız.
Evet. Yani e, o zaman çok işi var demektir. Çünkü yaklaşık yirmi yıllık bir e, toparlama yapması lazım. Yani yirmi yıldan bu yana kamunun e, parasını e, özel bir takım yerlere e, aktaranların listesi hayli kabarık ve bunlar içerisinde Cumhurbaşkanı'nın e, partisinden olduğu iddia edilenler de var ve bunların sayısı da az değil.
Vatandaş bir çifte standart olduğunu söylüyor.
Tut. E, vatandaş çok haklı. Yani vatandaş her zaman için her şeyi belki tam e, bir takım cümlelerle ifade edemez ama hisseder ve bilir. Ve zaten bunu da mesela e, bir işte İstanbul seçimlerinde gördük, yani verilen oyları, hatta e, yapılan bir takım oyunlara rağmen verilen oyları gördük. Dolayısıyla e, herkes her şeyin farkında. E, Cumhurbaşkanı'nın bu söylediği doğru. Yapılması gerekir ama dediğim gibi gerçekten iş yükü çok ağır olur. Çünkü <laughs> yirmi senedir <laughs> herhalde bütün hepsini toparlamaya kalksak bir kütüphane dolusu olur yani.
Muhalefet de e, en büyük e, Cumhurbaşkanı adaylarının önüne engel konulduğunu düşünüyor aslında. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Yani çünkü C H P'de biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş çok ön plana çıkıyor.
E, bu doğru, doğru. Bu iki isim öne çıkıyor. Ee, ya bu, bu görüş doğru. Yani Cumhurbaşkanı'nın ve veya e, iktidar e, partisi ya da iktidar cephesinin e, muhalefetin Cumhurbaşkanı e, Cumhurbaşkanı adayı olması düşünülen bir takım isimlerine yönelik e, bir engel çıkartma çabası içinde olduğu. Bunu da somut olarak görüyoruz. Yani e, işte bu işte ahmak davası. Yani bunu e, Yüksek Seçim Kurulu'nun çok değerli üyeleri de bilirler, biliyorlardır. Süleyman Soylu eski İçişleri Bakanı'nın kendisi de çok iyi biliyordur ki e, Ekrem İmamoğlu'nun sözü doğrudan Süleyman Soylu'ya yönelikti. E, ve üstelik Doğrudan sözü değil, doğrudan cevabı demek daha doğru olur. Çünkü Süleyman Soylu'nun daha önceden kendisine yönelik olarak kullanmış olduğu hakaret kelimesini iade etmek üzere böyle bir ifade kullandı. Dolayısıyla e, bu, buradan mesela hukuki bir davanın düşünülemeyeceğini dahi herkes çok iyi bilir. İkincisi, savcılar da çok iyi bilir, hakimler de çok iyi bilir, yüksek yargı organları da çok iyi bilir. Ama bir tiyatro sergileniyor ve herkes bunun farkında. Bu çok basit bir şeydir, engellemedir. Şimdi geçtiğimiz günlerde Mansur Yavaş çok e, güçlü bir şekilde ifade edemedi ama haklıdır. E, örneğin bu konser meselesi konusunda. Bu arada ben e, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin çok büyük paralar harcayıp harcamaması gerektiğinin tartışılması gerektiğini düşünenlerdenim. Yani böyle bir para harcanmayabilirdi de ama eğer sadece e, Cumhurbaşkanı işte konser belediyeciliği gibi bir söylemle C H P'li belediyelere yüklenecekse, ki ilk sorunuzun da aslında cevabına yönelik olabilir bu söyleyeceklerim. Yani burada bir haksızlık olduğu çok açık. Ya Mansur Yavaş dürüst bir adam. Gerçekten de başarılıdır, başarısız ayrı bir şey ama dürüst bir adam. Ve Mansur Yavaş şöyle bir açıklamada bulundu. Dedi ki bakın biz iki bin on altı ile iki bin on dört ile iki bin on dokuz arasında A K P'li belediyeler döneminde seksen etkinlik yapılmış, sadece yaklaşık otuz üç milyon dolar para ödenmiş. Bizim dönemimizde ise yani iki bin on dokuzdan bu yana dört yüz yirmi beşti zannediyorum, yanlış hatırlıyor olabilirim ama dört yüz küsür etkinlik yapılmış, biz de otuz iki milyon dolar ödemişiz. Ki biz gazeteciler olarak bunu hesapladık. A K P'nin bir etkinliği yaklaşık üç yüz dört yüz bin dolara geliyor. Ee, C H P'nin bir etkinliği yaklaşık on on iki bin dolara geliyor. Şimdi arada böyle bir fark var. Şimdi bu kadar bariz bir durum ortadayken C H P'li belediyeye soruşturma açıyorsunuz. E bunun engelleme dışında başka bir amaçla yapıldığını kim düşünebilir ki? Budur bence.
Hı.
Kamunun parasını yandaşlara aktaranlara hukuk önünde hesap soracağız diyor.
Önce de öncekiler ne oldu? Bu önce tarikatları kaldırsınlar. Tarikatları kaldır. Aslında çok konuşacak şeyler var da biliyorsunuz yasaklar bölgesine girmek istemiyorum. Biraz artık vicdanlarını eline koysun. Ne e, C H P'yi tutuyorum ne AK Parti'yi tutuyorum. Hiçbir şey tutulacak bir şey dalları kalmadı. Hepsi ceplerini doldurmak için uğraşmasınlar. Ülkeyi kurtar, birlik olsun. Benim tek şeyim, son sözüm, AK Parti, C H P hangi parti birleşsin bu Türkiye'yi kurtarsınlar. Önce yarın bir gün savaş çıkınca biz nereye gideceğiz? Tayyip Erdoğan bize yer buldu mu? C H P bize yer buldu mu? Bulamadı. Yok, bulamayacak da. Başınızın nasıl emekleri süründürüyorsa o zaman gene diyecek ki çarenize bakın ya. Ben bir alerji oldum. Çapaya gittim. Benden önce Araplar geldi girdi. Bizi en son aldılar. Ben taşlarda ayaklarımı kaşıyordum. Camlarla ayaklarımı kaşıyordum. Önce yabancıları aldı. Artık yeter yani. Yönetiyorsalar adam gibi yönetsinler. Gene diyorum. Ha gelsin beni tutuklasınlar <laughs> istiyorsalar. Bak dişlerimi yaptırıyorum. Babamdan emekli maaş alıyorum.
O bile yani bir düşünmüyor ki bu kadın neyle geçinsin? Neyle geçineceğim ben? Babamın şimdi evinde oturuyorum. Yarın o da satılacak. Ortaklar gelip hakkını alacak. Haklılar da. Ee sonra ne olacak? Hadi söylüyorum, ne olacak sonra? Ya bir yani on lirayı beş lirayı bize çok görmesin. Çok görmesin. Hiçbirine de oyum yok bundan sonra. Pankart asacağım ki. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Başkan da dedi ki kamunun parasını kim yandaşlara yediriyorsa hukuk önünde hesap soracağım dedi.
Vallahi hadi sorsun. Biz de soruyoruz, sormak istiyoruz ama biz maalesef.
Bunu Ankara'daki konserlere binaen söyledi. Soruşturma açıldı ya İmamoğlu ile Mansur Yavaş'a.
E tamam, onlar da yapıyor konser. Niye kendileri için soruşturma açmıyorlar?
Yani yirmi iki yıldır soruluyor muydu hesap? Şu anda sorulmaya başladı.
Ya hayır, hayır ya. Başka şeyler var da konuşamıyoruz.
E, muhalefetin en büyük adayı Mansur Yavaş'la İmamoğlu. E, Mansur Yavaş ve İmamoğlu'nun önünü kapatmak için böyle bir girişimde bulunmuş oldu.
E, aynen yapılabilir. E, şöyle bir şeyin artık değişmesi lazım. Yani iyi ya da kötü bir şey değişmesi lazım. yirmi yıldır, yirmi iki yıldır yeter. Daha iyi olur, daha kötü olur onu bilemeyiz ama bir şey değişmesi lazım. Hani nasıl bazen mekan değiştiririz, ev değiştiririz, iş yeri değiştiririz. Bunun sonucu iyi olur, kötü olur. Ee, yirmi iki yılda bizim Türkiye'mizin çok daha güzel yerlere gelmiş olması lazımdı. Maalesef o gelmedi. Ee, ona üzülüyoruz halk olarak. Yani hep İstanbul'dan örnek veriyoruz ama İstanbul büyük şehir olduğu için belki. Yani ne diyorum? beş yıl önce İstanbul çok güzeldi, on yıl önce belki daha güzeldi. Daha güzele gideceğine daha kötüye gittik. Ya diyorum ya, boş kalabalık şurası. Hani insanlar e, bakıyorum herkes bir mutsuz. Kimse kimseye selam vermiyor, kimse kimseye gülmüyor. Böyle olmamalı benim ülkem. Ve gençlik dışarı gidiyor, kaçmaya çalışıyor. Çocuklara bakıyorum yurt dışı diyor. Hani orada çok mu güzel hayat bekliyor onları? İlk gittiklerinde çok eziyet çekecekler elbette. Ama burada da kalmak istemiyorlar. Çünkü önlerini, geleceklerini görmüyorlar. Yeni evlenen çiftlere sorduğumda bir bebek, bir çocuk, hayır bu ülkeye çocuk getiremem diyor. Ya da ikinciyi düşünmüyorlar. Böyle olmamalı, üzülüyoruz ama tek başımıza yapabileceğimiz bir şey de yok. Bilmiyorum, inşallah artık hep inşallah şükre kaldı halimiz. İnşallah güzel olur her şey.
Cumhurbaşkanı da dedi ki kamunun parasını yandaşlara aktaranlara hukuk önünde hesap soracağım.
Diyor, dedi. Tamam.
Buna katılırım. Yürekten katılırım. Zaten son zamanlarda bir de şu konser davaları var ya, onlara aktarılan paralar var ya, benim içimi yakıyor.
Ondan dolayı dedim.
Ben de sanatçıyım mesela. Ama e, biz gittiğimiz zaman abi yüz bin lira, elli bin lira, yüz bin lira vermeyi çok görenler, bir bakıyorsun ki e, şey medyatik bir sanatçıya, hiç alakası olmayan bir sanatçıyı çağırmış sekiz yüz e, bin lira diyeyim, bir milyon veriyor parayı. Bunlar nereden geliyor, nasıl? Ama bunların vallahi direkt sanatçılara aktarıldığını da düşünmüyorum ben. Bu bunlar alınıp bir kısmı sanatçıya veriliyor, bir kısmı partiye aktarılıyor diye kendi cahil aklımla diyeyim ben size. Öyle düşünüyorum. Eğer öyle bir şey yaparsa çok muhteşem bir şey yapmış olur. Yani
Peki bugüne kadar o yöntem kullanılıyor muydu sizce? Kamunun parasını yandaşa aktarılan hesap soruldu mu yirmi iki yılda?
olmadı, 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 olmadı. Ben şimdiye kadar e, yani AK Parti'ye oy verdim. Ama dediğim gibi mültecilerden dolayı çok kırgınım. Yoksa seviyorum Cumhurbaşkanımızı. Öteki tarafında belediyeciliği ortada. Ortada. Yani daha önce Hilmi Bey vardı. Ben parti şeyi değilim. Ben şöyle söyleyeyim size, ben milliyetçi bir insanım. Vatanını, yani açılımını sen nasıl yaparsan yap. Vatanını, milletini, bayrağını, askerini seven bir insanım. Bu, bunu hangi partiye koyuyorsan koy. Şurası daha önce pırıl pırıldı. Abi çok umutlarla geldi, reklamlarla geldi ama tık yok. Pislik, pislikten geçilmiyor. C H P'nin belediyeciliğini, belediyeciliğini sevmiyorum. Gör, ortada zaten.
Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Bu Ankara'daki konserlere binaen dedi ki kamunun parasını yandaşlara aktaranlardan hukuk önünde hesap soracağız dedi.
Hı hı. Ya şimdi e, her belediye yapmıştır bunu. Eğri oturup doğru konuşalım ama gördüğümüz kadarıyla C H P'li belediyeler bildiri dağıtmak, şey C H P'li örgütler bildiri dağıtmaktan yerler her taraf örgüt işte konser gerçeği yalanı falan. Yani zamanında aynı lafları insanları yönetirken iyiydi. Şimdi onlar diğer tarafı yönetirken biz sütlerin çıkmış ak kaşığız, ak kaşığız diyorlar. Yani böyle bir şey yok ya. Bu tamamen algı. Hani benim nazarımda ihalede üç kağıt yoksa her şey uygunsa etik olmayabilir. Ayrı bir şey. Bir şey demiyorum.
Yani bu her belediye yapıyor dediniz. AK Partili belediyeler de aynı Ankara'daki gibi yapmış mıdır?
Ya, muhakkak vardır. Ya, yapmıştır bence. Yani yapmadı desem yalan olur.
Peki hesap sorulmuş mudur bu? Şimdi soruşturma açıldı Ankara Belediyesi'ne, İstanbul Belediyesi.
Şimdi e, soruşturma evet. Ya şöyle düşünelim madem öyle diyorsun. En çok hangi belediyeye işlem yapmışlar? AK Parti belediyelerine. Bunlar e, Dosyalar yani. Bak istediğin kadar bak, geçmiş döneme bak. En çok belediye AK Parti, en, en büyük e, soruşturma da AK Parti olmuştur. Bunlar e, dosyalarda, internette falan bulunan şeyler. Yani o yüzden böyle algı yapma yok, bizi köşeye sıkıştır, ağlama mağlama, bunlara gerek yok. Erkek gibi çıktı ya yaptığında yani.
Kamunun parasını yandaşlara aktaranlardan hesap soracağız dedi. Bu Ankara'daki konserle ilgili ona binaen biliyorsunuz İstanbul Belediyesi'ne, Ankara Belediyesi'ne
Yani konser, bu konseri de bir genel bakış olarak görürsek, yani ben bir kırk beş sene önce İzmir'e gittim, bok gibi kokuyordu, hala öyle kokuyor. Bence çağdaşlıkın bir kısmı arıtımdan geçer. Yani önce bir kendi bir şekil düzen ver, sonra öbürüne bok at ya da ona bok atar. Herkesin bir bahçesinde bir ölü vardır, tamam mı? Herkes her şeye açık açık konuşamıyor ama her şey ortada. Yani her bir yürüyen merdivenler kaç aydır gıcırdadığını duyuyorum. Yani bakımlar yapılıyor mu bunun? Şu an bana kalsa Türkiye'deki bütün asansör merdivencileri getirsen anca şu anki durumu bir kurtara, anca kurtarabilir. Yani C H P, AK Parti fark etmiyordu ama hiçbir zaman bir şey yapmamış kişi bakım ne olacağını da bilemez. Yani sanki güzel bir saat vardı, içine kum atıldı, her şey böyle Allah bullah oldu gibi. Yani o çalışan şeyi de korumak da bazen mantıklı olabilir. Başka da bir şey <laughs> söyleyecek bir şey yok. Yani o bu önemi yok. Görevindesen görevini yap. Sonra neysen olsun, önemi yok.
kamunun parasını yandaşa aktarana hukuk önünde hesap soracağız dedi. Nasıl değerlendiriyorsun?
Nasıl değerlendiriyorsun? Her şey ayan beyan ortada yani. Adamlar hizmet yok. Konserlere, aç kalan sanatçılara, resmen aç kal onlara para aktarıyor. Bu kadar basit.
Peki abi yirmi iki yıldır aynı iktidar yönetiyor ülkeyi. yirmi iki yıldır yandaşlara hesap soruldu mu? Yani bir çifte standart olduğunu düşünüyor vatandaş.
Şimdi öyle düşünüyorlar da ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Güneş balçıkla sıvanmaz. Çıkardı meydana. Benim duyduğum bir şey yok. Hayır, öyle olsa bile öyle olsa bile o insanlar bir yer çalışıyor, görüyoruz yani. Eğer öyle bir şey olmuş olsa da ha, aksi bir şey yok. Ya gözümüze batan bir şey yok yani. E şimdi şöyle yani elbette ki insan güvendiği insanlarla çalışmak ister. Ama İmamoğlu tamam, ona eyvallah dedik. Ben e, iki dönem öncesinde de dedim, rüştünü ispat et desin. Benim gönlüme girsin, ben onunla devam edeyim. Ama rüştünü maalesef ispat edemedi. Har vurup harman savuruyor. Şöyle ki eğer ki e, tabii e, tanıdık insanlarla iş yapmak ister. Güvendiği insanlarla. E, güveniyor, e, güvendiği insanlar ama iş yapmıyor ki.
Bir yerlere para aktarılıyor. Halen daha o e, C H P'nin kongre e, öncesinde o balya paralar daha hale çıkmadı. Ha, bu, bunu, bu, bu hareketi başka birileri yapmış olsa o millet bir zamanları gördük, ışıkları kapatıp tencere tava çaldılar. Neler olurdu neler. Dünya kadar ağaç kesiliyor ama hiçbirinin kılı kıpırdamıyor. Değil mi?
Ağaç mı abi?
Ya ağaç kesildi ya Gezi olaylarında. Şu anda da dünya kadar C H P'li belediyeler ağaç kesiyor.
Peki abi Kaz Dağları'nda ormanlar kesiliyor biliyorsunuz.
E, evet orada orada İma, İmamoğlu'nun da e, eşinin e, parsel parsel yerleri çıktı meydana.
Orada çünkü köylüler orada ağaçlar kesilmesin diye direniyorlar biliyorsun abi.
Ya direniyorlar.
Ne düşünüyorsun?
Olmasın, İstanbul'da da ağaçlar kesiliyor. E, şimdi ağaç kesilmesi iyi bir şey değil. Ha bu demek değildir ki şu andaki yönetimin e, yanlışı yok. İlla ki var. Yanlış yapmayan, oturarak iş yapan bir tek yumurta şey tavuk tanıyoruz biz. Oturarak iş yapıyor. E şimdi bir yere yüz yumurtayı koy, taşırken bir yerden bir yere götürürken illa birkaç tanesi fira verecektir yani. İlla ki içlerinden e, çürük yumurtalar, eğri salatalıklar da çıkacaktır. Bu, bu gerçek. Ha bunları da temizlenmesi lazım yani. Ben sadece şu andaki yönetim için her şeyi yaptığı yüzde yüz haklıdır, doğrudur, yaptırdı diye bir şey söylemiyorum. Ama ayıtlamaları lazım.